Elhamdülillahi Rabbil alemin. Aziz dostlarım, Yüce Allah Azze ve Celle Teala Hazretleri insanlığı ayrım yapmaksızın tüm insanlığı ibadete davet ediyor. Çünkü insanların yaratılış gayesi Rabbini bilmek, tanımak ve ona ibadet etmekten ibarettir ki dünya ve ahiret saadetine ulaşabilsin. Onun için Yüce Allah'ımız Estaizu billah. Ya eyyühen nâs'u'budu rabbekumullezî halakakum vellezîne min kablikum leallekum tettekun. Sadakallahul azim. Ey insanlar, sizi ve sizden evvelkileri yaratan Rabbinize ibadet yapın ki efendim ta ki kurtuluşa eresiniz. Ta ki takva sahibi olarak Rabbinizin hoşlandığı, razı olduğu kulların arasına girebilirsiniz diye Rabbül Alemin bizlere kulluğu emrederek değerli dostlarım tüm insanlığı kendine kulluğa çağırıyor. Zira hasta olan insanlık maddi ve manevi hastalıkların tedavisi ancak ancak Allah'a yapılan kullukla mümkün olabileceğini bildiğimizden ve bize gereken bu olduğundan dolayı Yüce Allah'ımız bizlerin maddi manevi hastalıklarımızı tedavi edebilmemiz için bizi kulluğa davet ediyor ki iki cihan saadetini yakalayalım, cenneti alaya layık bir hale gelelim diye bizlere kulluğu emretmiş. Yoksa onun Yüce Rabbimizin zerre kadar kimsenin ibadetine, kulluğuna, şuna buna hiçbir şeye ihtiyacı olmayan sonsuz zenginlik kaynağı Vahid ismi şerefi gelince aynen güneşin ışınları kainatı efendim dünya dünyayı aydınlattığı gibi her tarafı bütün canlıları kuşatan rahmetinin eseri olarak değerli dostlarım hiçbir şeye muhtaç değil, her şeyin ona muhtaç olduğunu bizler bilmekteyiz. Peki dünyada bizleri ibadete davet eden Rabbimizin niçin ibadet yapmamızı emrettiğine dair fikir sahibi olmak, niçin, neden ibadet yapmamızın gereği ve mecburiyeti içinde olduğumuzu anlamak istiyorsak, değerli dostlarım, konuyu iyice anlayıp dinlememiz lazım. Yüce Allah'ımız sizi ve sizden evvelkileri yaratan Rabbinize ibadet yapınız ki diyor, ta ki kulluk, takva sahibine erip kulluğun tadına varasınız.
Evet değerli dostlarım, bu niçin? Niçin yapacağız diye Rabbimizi, Rabbimize karşı insanlıkta bir sual hasıl olduğu zaman, aklına fikrine bir böyle bir sual geldiği zaman Rabbimiz ne yapıyor? Cevap veriyor değerli dostlarım. Estaizu billah, Bakara suresi yirmi ikinci ayeti kerimesinde اَلَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ فِرَاشًا وَالسَّمَاءَ بِنَاءً وَأَنْزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَخْرَجَ بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ رِزْقًا لَكُمْ فَلَا تَجْعَلُوا لِلّٰهِ اَنْدَادًا وَاَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Sadakallahul azim. Evet, size yeri döşek, göğü başınıza dam, örtü yapan ve sonra da gökten suyu indirerek, evet gökten suyu indirerek sizlere rızık olmak üzere yerden meyve sair gıdaları çıkartsın. Öyleyse Allah'a misil ve şerik yapmayınız, ortak koşmayınız. Bilirsiniz ki Allah'tan başka mabut ve halikiniz yoktur. Yani niçin ibadet yapacağız diye bir soru bizde hasıl olduğu zaman değerli dostlarım, düşüneceğimiz, alacağımız cevap Rabbimizden bize verilecek cevap şudur. Sizin için yeri döşek yaptım. Göğü başınıza örtü yaptım. Bina yaptım, dam yaptım. Sonra gökten suyu indirerek, kupkuru toprağı dirilterek o kuru, kuru topraktan hububatı, yiyeceklerinizi, meyvelerinizi, sebzelerinizi, her türlü yiyeceğinizi o topraktan, toprağı suyla dirilterek o topraktan çıkardım. Ve sonra siz onu yersiniz, yiyorsunuz ve yiyorsunuz, ağzınızdaki dişler, dişlerin değirmeninde onu öğütüyorsunuz. Yemek borusundan midenize iniyor. Efendim yarayışlılar hücrelere depo halinde, besin halinde depo ediliyor. Yaramayan tortular dışarıdan, anüs yolundan dışarı atılıyor. Sonra son çıkan sesle, dişinize çarpan, içinizden gelen bir nefesle, dişinize çarpan nefesle Allah diyorsunuz, konuşuyorsunuz. Sonra benim varlığımı inkar ediyorsunuz diyerek bizlere bir cevap verdiğinde bizim Rabbimize karşı verebileceğimiz bir cevabın olmadığını düşünüyorum. Akıllı, mantıklı, hakikatin ta kendisi de budur. Akıl, mantık bunu bu şekilde düşünmek mecburiyetindedir kıymetli dostlarım. Evet, bizlere sayılamayacak derecede nimetleri veren ve sonra da bizden bu nimetlerin karşılığında bir para, şükür, vergi istemiyor. Ne diyor?
Vergi, para, bir herhangi ücret istemiyor. Ne istiyor? Şükür istiyor. Yani bize nimetleri veren, ufacık bir iyiliği bize yapana karşı sonsuz teşekkürler içinde bulunuyoruz, eğilip bükülüyoruz. Ve bilmediğim hem de parasını ödediğimiz halde. Ama ve lakin para ödemeden, vergi vermeden, herhangi bir ücret ödemeden dünyanın bütün nimetlerini, sayılamayacak nimetleri bize veren Rabbimize teşekkür etmede, şükretmede, ona bir ücret ödemeye gelince şükür ki bunun da ücretin ödemesi, şükür edin ki diyor. Hem Rabbim nimetimi, benim size verdiği nimetlerimi arttırayım diyor. Bak şükür, teşekkür ettiğimizde hem de şükrüm, şükrettiğimizde, teşekkür ettiğimizde bize verdiği sayısız nimetleri artıracağını söylüyor, vaat ediyor. Hulfül vaat eder. Allah Rabbül Alemin vaadinden döner mi kıymetli, değerli kardeşlerim? Öyleyse niçin ibadet yapmalıyız? Neden ibadete muhtacız, mecburuz? Neden? Çünkü bizlere dünyada ve ahirette iki cihan saadetini bize bahşeden, sonra bizi cennete layık hale getiren Yüce Rabbimize olan görevlerimizi, yaratılış görevlerimizi, kulluk görevlerimizi zaten yapmak mecburiyetinde yaptığımızda değerli dostlarım, ibadetin bizim için nasıl bir kurtuluş vesilesi, nasıl bir berat vesilesi, nasıl bir hidayet, saadet ve efendim kurtuluş, huzura bir reçete olduğunu, bir vesile olduğunu göreceğiz. Onun için değerli dostlarım, biz ibadete muhtacız, mecburuz. Maddi manevi hastalıklarımızın tedavisi tamamıyla Rabbimize karşı olan kulluk görevimizi yerine getirmek mecburiyetindeyiz. Ve bu mecburiyeti yerine getirdiğimizde huzuru saadeti, iki cihan saadetini yakalayıp Rabbimize kul olmanın manevi tadını, hazzını anlayarak değerli dostlarım, kulluğun ne kadar güzel bir nimet olduğunu, ne kadar bir sultanlık olduğunu, ne kadar bir efendim eşrefi mahlukat insanlığı olduğunu anladığımızda gerçek olarak yaratılışımızın sırrını da, sırrını da anlamış bulunuyoruz. Onu da idrak etmiş oluyoruz değerli dostlarım. Evet, akaid ve imani hükümleri kavi. Sonra ibadet yapmak bizim inandığımız iman esaslarını kuvvetlendiriyor, güçlendiriyor. Bunları sonra ve sabit kılıyor. Bize yerleştiriyor. Adeta ahlakımıza sindiriyor. Maddi manevi hayatımıza simge oluyor, giriyor. Yüzümüzden belli oluyor. Rabbiyesi takılıyor yüzümüze. Meymenetsizlikten çıkıyoruz. Güzel bir kul oluyoruz. İlahi nimet bizleri güzelleştiriyor. Ve efendim ve cemmil veci veci yüzümüzü güzelleştiriyor. Kalbimizi güzelleştiriyor. Aklımızı nurlandırıyor. Vicdanımızı nurlandırıyor. Ruhumuzu şenlendiriyor. Nefes aldırıyor.
Değerli dostlarım, işte bakınız, kulluğun ne kadar insanı lazım bir reçete ilaç olduğunun acaba farkına böylece varabiliyor muyuz? İşte bunları ibadetleri devamlı tekrar halinde yapmakla bizlere ahlakımıza sirayet ederek bizde bir böyle güzel bir efendim hareket, numune-i imtisal bir insan haline bizleri getiriyor. Melek haline getirir ancak ibadettir. Ancak ibadettir. Bizleri güzelleştiren, ahlakımızı düzelten, huzuru bize bahşeden, yüzümüzü güzelleştiren, aklımızı, fikrimizi nurlandıran, hayra koşturan, güzel insanlık olma şereflerini efendim bizi insanı insan yapan değerleri bizde sabit kılarak bizleri melek haline getiren, meleklerin de üzerine çıkaracak olan ibadetleri tekrar tekrar yapmak, işte bizleri bu şekilde düzeltmek ve güzelleştirmek için, Rabbimizi tanımak içindir. Evet, Allah'ın emirlerini yapmaktan ve nehilerinden, yasaklarından sakınmaktan ibaret olan ibadetle vicdani ve akli olan iman hükümler terbiye ve takviye edilmezse eserleri zayıf kalır. Evet, eğer insanoğlu Rabbisine olan görevlerini, kulluk görevlerini Allah'ın yasaklarından kaçarak emirlerine uymayı terk ettiği zaman ne oluyor biliyor musunuz? İnsanın o insanı insan yapan değerleri zedeleniyor, çürüyor, pörsüyor, kötüleşiyor. Efendim suflileşiyor, adileşiyor. Ondan sonra insanlarda hayır kalmıyor. Ve insanı terbiye etmiyor. Ahlakını düzeltmiyor, vicdansız yapıyor. İşte bunun en büyük canlı şahidi bugün Müslüman olduğu halde şu günkü, bugünkü alem-i İslam'ın efendim şu hali rezilanesi diyelim. Hali efendim e, kepazeliği, hali muzlumanesi. Çünkü Rabbimizin emirlerini yerine getirmediğimizden dolayı düşmanlar, din düşmanları, İslam düşmanları bizleri paramparça ederek, birbirimize düşürerek şiddetli bir şekilde eziyor, kendine kul ederek köle mesabesinde bütün maddi manevi varlıklarımızı sömürüyor. Bu, bunun tek sebebi imanımızı tahkikiye çevirip İttihad-ı İslam'ın, İslam aleminin birleşe bir güç haline gelemeyişimizden dolayı işte bu gücü de ortaya çıkaracak. Yine Allah'a olan imanı takviye eden ibadetlerdir ki bu ibadetleri yaptığımızda, imanımızı kavileştirdiğimizde alem İslam bir perçinleşerek güçlü bir, güçlü bir efendim potansiyel bir güç olarak ortaya çıkıp hiçbir İslam düşmanı efendim devlete, millete karşı mahcup olmadan, yenilmeden, mağlup olmadan izzeti şahane ile, İzzet-i İslam'la, İzzet-i imanla İslamiyet'in güzelliklerini yaşayarak İslam'ın güzelliklerini kıyamete kadar devam ettirmek imkanı kazanacaktır. Değerli dostlarım, İslam'da kusur kabahat yoktur. Kusur ve kabahat bizdedir. İmani meseleleri, iman esaslarını, imanımızı, ibadetlerimizi pekiştirip tam mana kuvvetlendirip sağlamdır. Tam manasıyla hakiki bir kul olma hürriyet ve efendim şerefini ve tadını, tuzunu kazanmadığımızdan, böyle pişmediğimizden, kuvvetli, Rabbimizin hoşuna gidecek olan kemal sahibi kul olmadığımızdan dolayı nefsimizden itibaren birbirimizi yiyip tutuşuyoruz. Halbuki bu güzellikleri yerine getirdiğimizde, Rabbimize tam bir kul olduğumuzda alem İslam'ın dünya üzerinde nasıl bir güç olduğunu, dünyayı nasıl tir tir titreteceğini bilmemiz, ne düşünmemiz, anlamamız bize yeter. Öyleyse kimseye kızmaya hakkımız yok. Tamamıyla kendimize kızıp İslam'dan uzaklaşmanın zararlarından dolayı kendimizi İslam alemi olarak küçük dairede nefsimiz olarak hesaba çekip Rabbimizden özür dileyip, af dileyip, tövbe edip bu güzelliğin yollarını bulmak mecburiyetinde olduğumuzun farkına varmalıyız değerli dostlarım. Aksi takdirde işimiz zor. Evet. Ve keza böylece ibadet dünya ve ahiret saadetlerine vesile olduğu gibi, bak ibadet yapmak aynı zamanda hem dünya hem de ahiret saadetine sebep oluyor, kazandırıyor bizlere. Meaş ve maadet hem dünya geçimini hem de ahirete ait olan efendim hazırlıklarımızı, manevi hazırlıklarımızı yapmayı, yani dünya ve ahiret işlerini tanzime sebeptir ve şahsi ve nevi kemale, hem şahsi kemale olgunluğumuza, erdeme ermemişe, ermemize, hem de nevi insanoğlunun millet olarak, nevi olarak kemalata, yüceliğe doğru ermesine bir vasıta, vesiledir, sebeptir ibadet yapmak, ibadetleri yapmak. Ve Halik ile, yaratıcı ile abd arasında, yaratıcı Allah ile kul arasında, arasında pek büyük bir nispet ve şerefli bir rabıtadır. Yani ibadet yapmak, tek yaratıcı olan Allah ile kullar arasında manevi bir şerefli bir bağdır. Kopmaz bir iptir. Rabbinden bağını koparan, ipini koparanın iflah olacağı mümkün müdür değerli dostlarım? Hepsi şer'an efendime söyleyeyim. Vicdanen, aklen, evet, türlü türlü şerleri, günahları, isyanları, zulümleri işleyerek Rabbinden bağını koparan bir insanın zalim anı olarak, iflas insanlıktan iflas etmiş olarak cehennemin dibini boylayacağını efendim düşünmek, efendim hepimizin akıllı insanın, mantıklı insanın iman esaslarıyla kendini tezyin eder, iman esasının gereği olarak ortaya çıkmaktadır. Ne mutlu hakkı tam manasıyla anlayıp hakka, hakka tapanlara, Allah'ın yolunda yürüyenlere. Vesselamu vesselamu ala men ittebe'al huda. Amin velhamdülillahi rabbil alemin.